Başakçım, o gün dedin ki telefona bağlandığında Havva Nur benden özür dileyeceksin dedin.
Evet Seda Hanım, ilk önce ilk önce benden özür dileyecek Havvanur.
Neden dedin yavrum?
Gelecek ayağıma kapanıp özür dileyecek benden.
Neden peki?
Çünkü ben haklı olduğum için gelip ikisi de benden özür dileyecek. Murat da Havvanur da. Ben zamanı yeri geldiğinde çocuğuma bez parası bile bulamadım Seda Hanım. Babamın maaşına bağlanana kadar kimseden ben bir yanlış bir yani bir etki ya da bir para almadım.
Evet.
Alma, almadım da çocuğuma süt parası bile bulamadım. Ve ben bu çocuğa geriye dönüklü her türlü nafakasını, her şeyini istiyorum.
Yani e, şu anda çocuk tam kaç yaşında Başakçığım?
İki buçuk üç yaşında Seda Hanım.
Üç yaşında çocuk. E, üç yıldır e, Murat'a ulaşamamanın ve çocuğa sahip çıkmamasının nedeni olarak geriye dönüp o üç yıllık nafakayı da talep edeceğim diyorsun.
Evet.
Doğru anladım değil mi?
Aynen.
E, açtığım davada bundan sonraki nafaka ve e, geriye dönük baktığımızdaki e, o seni aramaması ki üç yıldır telefonum aynı diyor onun iddiası.
Aynen.
Ama bu nafakayı da talep etme hakkım var diyor Başak. Peki üç yıldır beni aramadı diyor.
Evet, aramadı.
Hayır, Murat diyor.
Ben.
Sen de diyorsun ki telefonu yoktu.
Evet, telefonu yoktu. Seda Hanım babasını aradı birkaç defa. Babası dedi oraya asla gelip de kızını rahatsız edemez dedi. Her türlü yapacak bir şey yok dedi. Yani gelip çocuğa sahip çıkamaz dedi.
Havvanur'un babası mı?
Hayır. Kemal Bey, evet.
Kemal Bey mi?
Kemal Bey'in çocuktan haberi vardı yani, aramışlardı, söylemişlerdi.
Ne zaman haberi vardı?
Ben doğum yaptığımda e, çocuk yoğun bakıma gitmeden önce resmi Kemal Bey'e de gitmiş, Murat'a da gitmiş. Yani atılmış.
Hmm. Doğumdan sonra çocuk yoğun bakıma mı yattı?
Aynen. Direkt
Ve sen aileye de Murat'a da ulaşamadın mı o yoğun bakım?
hayır, ulaşamadım. Numaralarını değiştirmişlerdi.
Yoğun bakım döneminde Kemal Bey'e ulaşamadın mı?
Hayır, kuzeni ulaştı.
Hmm.
Kuzeninde de numarasını istedim, vermedi. Kavga ederiz diye. Kavga edeceğimiz için de ben de üstüne düşmedim. Ama ben şöyle diyorum, e, geriye dönüklük e, her şey her şekilde istiyorum. Ben yeri geldiğinde çocuğumun süt parası bile bulamadım. Bez parası bulamadım ama biz Nazım'la hani üstüne alma sebebi de şu. Yeri geldiğinde biz o çocuğa rezillikle baktık. Nazım Bey baktı ona ben maaşa bağlanana kadar.
Hmm.
Burada diyorlar ya babam maaşını alıp da nikah yapmıyorlar. Ben çocuğumdan e, nafaka alıyormuşum.
Hı hı.
Onun için e, nikah yapmıyormuşum.
Evet, öyle bir iddiada bulunuldu.
Hayır, ben onun için yapmıyorum. Çünkü Nazım o çocuğu üstüne almayacağı için, babasından o nafaka alacağı için sıkıntı yok. Ama her türlü davamı açtım ben. Açacağım da. Yani geriye dönüklü her şeyimi alacağım ve ben e, söylüyorum Havvanur bu çocuğa ben işim olduğu zaman her tatilde hafta sonları iki üç yıl ya da e, Beraber bakacaklar.
Babasıyla.
iki üç sene bakacaklar yani. Bakmak zorunda. Babasıysa Havanur da bunu kabul edip bakmak zorunda.
Aslında doğru. Efendim Hatun ne dedin? Mikrofonu söyle bakayım.
Öyle bir mecburiyet yok.
Hayır hayır.
Yani Havanur açısından yok. Baba bakacak.
Havva Nur diyor, demiyor zaten. Diyor ki benim e, dönem dönem alacak çocuğu babası çocukla vakit geçirecek diyor.
Tamam, babası bakacak, babası ilgilenecek.
O, e, Havva Nur da ama onlar da birbirinden ayrılmadığı için dip dibe gezdikleri için o da diyor ki o da mecburen katlanacak demek istiyor.
Ama Hava'nın
Anlamadım Başak.
Seda Hanım sürekli olarak Havanur ne diyor? Ben asla bu çocuğu kabul etmem, bakmam, hatta nüfusuna bile aldırmam diyor. Öyle bir hakkı yok. Tabii ki yasal olarak davasını açarsa çocuk babanın kaydına geçecektir. Ama Havanur'un çocuğa bakmak gibi bir zorunluluğu kesinlikle yok.
Çocuğa zaten Havva Nur baksın demiyor. Diyor ki onlar hep diyorlar ya biz hiç ayrılmayız. Hep yan yanayız diyorlar ya. Başak da diyor ki bazı dönemlerde çocuğu verdiğimde o da onun yanında olduğu için mecburen bakacak diyor. Efendim Sultan. <coughs>
Seda Hanım, Başak Hanım sonuna kadar haklı. Havanur boş konuşuyor. Her şeyi yapmak zorundalar. Murat'ı ilgilendiriyor. Havanur'u ilgilendiren bir konu yok burada.
Havva Nur yapmak zorunda değil.
Değil. Havanur boş konuşuyor.
Bakmayabilir. Bu çok insani bir şey.
Evet.
Burada insani davranışlar.
Yani o Murat'ın arkasında bu konuda durmaması lazım ki aynı şeyi Havanur'a da yapmasın. Bence evet.
Bunların hepsini Murat yapmak zorunda. Havva Nur'un böyle bir mecburiyeti yok.
Evet. Ben Havanur'a sesleniyorum buradan. Bence Murat'ı destekleme. Burada gel Başak'ı destekle. Aynı şeyi sen de, sen de karşılaşma yani. Yaşama.
Allah korusun canım öyle demeyin de. E, hayır bugün onları yan yana getirmeme sebebim Başak rahat rahat bir konuşsun.
Olabilir Seda Hanım.
Bir türlü konuşamadı. Meramını anlatamadı kızcağız. Ve hep bana dedi ki beni konuşturmuyorsun. Şimdi konuş. Ne istiyorsan anlat. Ne oldu? Nasıl oldu?
Seda Hanım burada,
Kuzen olayı nedir? Mesela kuzen olayından dolayı e, Havva Nur da Murat da sana çok kızgınlar. Yani Murat'la irtibatın yok iken kuzenle bu kadar samimiyet, Murat'ın özbeöz kuzeniyle bu samimiyetin neden?
Seda Hanım zaten birbirimizi tanıyoruz. Kendinin sayesinde tanıştım ben. Yani gidip de ben özellikle kuzeniyle tanışmadım. Kendisi tanıştırdı beni.
Beraber tanıştınız. Sonra Murat çıktı hayatınızdan, kuzen kaldı.
Aynen evine götürdü. Aynen. Aynen.
Ben şöyle mi, doğru mu anlıyorum? Kuzen de senin bulunduğun durumuna üzülüp senin tarafını seçti.
Aynen.
Mağduru seçti yani.
Yani benden tarafa değil.
Hı.
Nasıl söyleyeyim? Ee, ona çocuk Murat şeyden deyince, kuzenimden deyince kuzeni ondan taraf aldı bu tarafa. İkisine de. Havanur'a da Murat'a da ikisi şey oldu.
Murat e, böyle bir iddiada mı bulundu? Çocuk benden değil, kuzenimden.
Aynen. Burada söyledi ya benden değil o çocuk benden çıkmayacak, kuzenimden çıkacak diye söylemişti.
Hı.
Yani her şeyde haklıyım.
Sen başından beri çok emindin. Bu çocuk Murat'tan dedin.
Aynen. Evet.
Ve ben bunun peşini bırakmayacağım dedin.
Aynen.
Dediğin de oldu. Çocuk Murat'tan çıktı.
Aynen. Evet.
Ve şimdi haklarının peşine düştün.
Aynen.
Ben e, Murat'a da Havva Nur'a da söyledim. Şu anda Başak ne yapacak onu bekliyoruz dedim. Çünkü olay kesinleşince izleyeceği yolu merak ediyorum dedim. Başak da diyor ki nafaka davası açtım. Geriye dönük nafakalarımı da istiyorum. Çünkü ben çok çektim. Ben kimseye ulaşamadım. Ee, tamam telefon numarası değişmemiş olabilir ama telefonu yoktu elinde diyor.
Aynen.
Zannediyorum Havva Nur'la Murat aynı telefonu kullanıyorlar. Sizin Havva Nur'u arama nedeniniz o galiba.
Olabilir. Evet. Aynen öyle Seda Hanım.
Tek telefon kullanıyorlar.
Aynen. Tek telefon kullandıkları için mecbur Havanur'u arıyor. Ya bir de şöyle söyleyeyim. Ben Nazım'ın aradığında Havanur'u haberim yok. Çünkü e, işte beşte geliyor. beşten gelince e, ben Havanur'la görüştüğünü bilmiyorum. Ben e, şeyde duyuyorum. Kendinin ağzından duyuyorum. Şunu aradım, bunu aradım diye anlatma şeyinde bulunmuyor. Soruyorum. Aradın mı, ettin mi? Kimseyi arama bak, haklı yerde haksız yere düşmeyelim falan diyorum. Ama Nazım Bey mecbur çocuğu üstünden e, hani diyorlar ya burada soyadımı almayacağım, şeyine geçirmeyeceğim, e, nafakasını da verdirmeyeceğim. Ona dahil sinirlenerek sinirlenerek Havanur'u arıyor.
Soyadını vermek zorundaymış, öğrendik. Ha.
Murat Murat'la konuşmak için onu arıyor. Mecbur onunla irtibata geçmeye şey yapıyor yani geçiyor. Ee, ben bunu söylüyorum. Hani buraya gelip benden özür dileyecekler ikisi de. Çünkü ben haklıyım. Ve benim çocuğuma da ben istediğim zaman cumartesi, pazar neyse orayı ne düşürürler bilmiyorum. Benim çocuğuma ikisi de bakacak.
Almak zorunda. Gö- Havva Nur dedi ki o çocuğu görmeye gidemez dedi.
Ben kafa kafa dinleyeceğim. Seda Hanım onu devlet ne düşürürse o. Hani nafaka, nafakayı da illa hani Murat ödeyecek diye bir şey yok. Kim öderse ödesin, sıkıntı yok.
Ama ben bu nafakayı alırım diyorsun.
Aynen.
Peki e, Havva Nur dedi ki e, biz e, ne gösteririm dedi, ne nafaka verdirtirim dedi, ne de oraya gidip çocukla yan yana gelemez, evime de sokmam dedi.
Mecbur sokacak.
Dışarıda olsa dışarıda da olsa görecek.
Mecbur. Cumartesi pazar yani çocuğu görmek zorunda, alıp bakmak zorunda. Yani bu çocuğu ben tek başıma yapmadım sonuçta. Kendinin de haberi vardı bu çocuktan.
Bu saatten sonra haklarımın peşine düştüm diyorsun.
Yani aynen bu saatten sonra da haklarıma düştüm.
Peki Sevim Hanım'la, Sevim Hanım'la Esef Bey'le görüşme sebebini e, senin onlardan, senin ve Nazım Bey'in onlardan para talep ettiğine ve Esef Bey'in sana para verdiğine bağladılar.
Hayır, yalan o Seda Hanım. Hayır, yalan söylüyor. Biz para falan almadık kimseden.
Neydi onlarla görüşme sebebin?
Yani ben e, kendileri ulaşamadım. Babasına ulaştım. Havanur'un numarasını istedim. Hayırdır konu ne dedi. Dedim böyle böyle Murat'ın burada bir tane çocuğu var dedim. Biz biliyorduk zaten dedi bu olduğunu dedi. Haberimiz vardı dedi. Kemal Bey'in patronu söylemiş.
Hmm.
Ee, Havanur'un annesi de biliyordu zaten. Biz iletişimi Havanur'la geçmeye çalıştık. Hatta benim kardeşim geçmiş. Ee, yaşını yanlış anlamış Havanur.
Hmm.
beş yaşında diye anlamış çocuğu. beş yaşında değil, iki buçuk yaşında çocuk.
Hmm.
üçe girecek Kasım'da Allah izin verirse. Ee, normalde zaten bunu mecbur alacak. Devlet neye düşürse Nazım'ın üzerinden tutup da yani düşecek zaten. Kendi istese kadar
Peki bir ara bir ara Murat öfkelendi, dedi ki o çocuğu alırım elinden dedi.
Allah alamaz. Çünkü ben o çocuğa gül gibi bakıyorum. O çocuk yemedi, yedirdim, ettim.
Annen çok üzüldü.
Aynen. Annem çok üzüldü. Çünkü ben zamanda...
O annesinin şeyini versenize ya. Benim yüreğim dağlanmıştı. Başak'ın annesi e, Murat ben o çocuğu istersem alırım ellerinden dediği için Başak'ın annesi de o çocuğa bakan olarak e, anneanne, hatta e, o Başak'ın öz annesi değil bile dediler. E, o da dendi ama neyse, o hazır mı?
Aynen.
Peki. Başak'ın annesi torununu alırlar elinden diye gözyaşı döktü. O herkesin yüreğini dağlayan görüntülerdi. O kadar içten ağladı ki kadıncağız. O, o dedi benim kuzum, ona bakamazlar dedi.
Aynen.
Şimdi Başak e, görmeye, e, benim çocuğumun babasını görmeye hakkı var derken çocuğunu vermek için söylemiyor. Ben çocuğumu vermem, çocuğum bende kalacak ama görmeli diyor, babasından kopmaması lazım diyor.
Aynen.
Murat da sinirlendi, İstersem alırım o çocuğu dedi. Hatta Havva Nur da dedi ki o çocuğu alır devlete verdiririm dedi. Onu neye dayanarak söyledi bilmiyorum. Onu da Havva Nur'dan öğreneceğiz. Yani bunu bir şeye dayanarak söyledi. İzleyelim. Başak'ın annesi bakın nasıl